Şu an hayatında bilerek veya bilmeyerek, isteyerek veya istemeyerek oluşturduğun blokaj ne? Bilmek ister misin? Haydi bir bakalım sana nasıl bir mesaj geliyor buradan. Diyor ki, partnerini eleştirmek onu senden uzaklaştırıyor diyor. İyi olan niteliklere odaklan. Bunu sadece partner olarak algılamayın. Çevrenizdeki tüm insanları ziyadesiyle fazla eleştiriyor olabilirsiniz. Haklarında bilmediğiniz, onların düşünceleri tarafından düşünemediğiniz, empati kuramadığınız bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Hiçbir şeyi beğenmiyor, hiçbir şeyi e, sizin gibi kimse yapamaz diye düşünüyor olabilirsiniz. Bu yüzden çok eleştirel olabilirsiniz. Özellikle ilişkilerde eleştirici, sen öyle ettin, sen böyle ettin dediğin gibi bazı şeyleri, güzel giden şeyleri bozuyor olabilirsiniz. Lütfen bu noktaya dikkat edin çünkü kartım buraya e, odaklandı diyeyim size.